Loli. Loli. Ha, Loli. Kız. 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 He? Gel. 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 Buradayım. Gel. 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 Batırdın üstümü ya. Ya tanıdın mı? He? Heyecanlandım. Gel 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 buraya gel. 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 Üstümü batırdın kız kız. Kız. Oy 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 oy. Kız.
Ay.
Kız.
Tanıdı tanıdı.
He? Ne yapıyorsun sen burada? He? Oh, bahçeyi de bulmuşsun. Bahçeyi de bulmuşsun. Bırak orayı, gel.
Yok yok. Zararsız, zararsız.
Gel.
Mustafa Başkanım.
Gel buraya gel gel. Heyecanlandı o şimdi.
Trofeyi almaya çalışıyor. Gelin gelin şimdi değil. Nasıl gelecekler buraya? Neredesiniz?
Gel buraya. Gel. Gel. Yerini bulmuş.
Niye korktular?
Kız. Loli. Loli.
Bunu aldığınızda gözünde mi sıkıntı vardı peki?
Yok, trafik kazasından gelmiştim. İyi iyi. Ha tabii arazide. Hadi.